Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bilgiler getirdim. Sokak ortasında terk etti. Burak Deniz ve Serenay Sarıkaya Şahmeran dizisinde partner olmuştu. Geçtiğimiz günlerde Didem Soydan ile ilişkisini bitiren Burak Deniz'in ismi Serenay Sarıkaya ile anılmıştı. Ancak iki ünlü isim bu iddiayı reddetmişti. Önceki gün Burak Deniz, Serenay Sarıkaya'nın mahallesinde yakalandığı gazetecileri görünce morali bozulan Deniz ne diyeceğini şaşırmıştı. İddialara göre birlikte Sarıkaya'nın evine geçerken Serenay Sarıkaya muhabirlerin pusuda beklediğini öğrenip Burak Deniz'i yolun ortasında bıraktı. Burak Deniz'in ne yapacağını şaşırdı. O halleri magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. O görüntüler kanalımızda yayınlanmıştır arkadaşlar.